Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hamur zar gibi incecik açılan çıtır çıtır bir el açması börek hazırlayacağız. Buyurun hep beraber tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Tarifimize öncelikle böreğimizin hamurunu hazırlamakla başlayalım. Yoğurma kasemizin içerisine 3 su bardağı ılık suyumuzu, 1 tatlı kaşığı tuzumuzu alalım ve tuzumuz eriyene kadar iyice karıştıralım. Daha sonra üzerine unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek spatulamızla karıştırmaya devam edelim. Ben toplamda 7 su bardağı un kullandım. Unumu öncesinde eleyip hazırlamıştım. Sizlere tavsiyem, sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağım miktar değişebilir. Hamurumuz koyu bir kıvam aldıktan sonra spatulamızı içerisinden çıkartalım ve yoğurma işlemini elimize devam edelim. Hamurumuzu kasemizin içerisinde toparladıktan sonra tezgahımızın üzerine un serpelim ve tezgahımızın üzerine alalım. Ara ara üzerine un serperek hamurumuzu yoğuralım. Bu aşamada hamurumuzu 5-6 dakika yoğurmamız yeterli olacaktır. Daha sonra üzerini streç filmle kapatalım ve bu şekilde 10 dakika dinlendirelim. Böreğimizin ara katları için eritmiş olduğumuz 200 gram tereyağımızın içerisine bir çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Daha sonra karıştıralım ve bir kenarda ılımaya bırakalım. Hamurumuzu 10 dakika dinlendirdikten sonra üzerine hafifçe un serpelim ve tezgahımızın üzerine alalım. 2-3 saniye daha yoğuralım ve daha sonra elimizle toparlayıp büyük bir beze haline getirelim. Hazırlamış olduğumuz bezemizi eşit olacak şekilde ortadan ikiye bölelim ve daha sonra her bir bezemizi 4 parçaya ayıralım. Hazırlamış olduğumuz bezelerimizin üzerine hafifçe un serperek elimizin içerisinde yuvarlayıp şekil verelim. Bu aşamada büyük olan bezelerimizin üzerindeki fazlalığı alıp küçük bezelerimizi ekleyebiliriz. Bütün bezelerimizi bu şekilde hazırladıktan sonra üzerine un serpelim ve bir merdane yardımıyla tatlı tabağı büyüklüğünde açalım.
Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımın büyümesi için ve sizlerle daha çok içerik, tarif paylaşabilmem için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Bütün bezelerimiz bitene kadar bu açma işlemine devam edelim. Açma işlemini bitirdikten sonra hamurlarımızı teker teker bir kasemizin içerisine yerleştirelim ve her katın arasına hazırlamış olduğumuz tereyağı ve sıvı yağlı karışımımızdan dökelim. Elimizde hamurlarımızın her yerine gelecek şekilde dağıtalım. Dizme işlemini bitirdikten sonra tavamızda kalan bütün yağ hamurlarımızın üzerine dökelim ve daha sonra üzerini streç filmle kapatalım. Bu şekilde hamurlarımızı 20 dakika daha dinlendirelim. Hamurlarımızın üzerine dökmüş olduğumuz yağdan 2 yemek kaşığı alalım ve tezgahımızın üzerine sürelim. Daha sonra ilk hamurumuzu tezgahımızın üzerine alalım ve elimizle açmaya başlayalım. Bu aşamada hamurumuzda ufak tefek yırtılmalar olabilir. Hiç önemli değil. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamurumuzu yeteri miktarda açtıktan sonra kenarlarından içe doğru katlayalım. Daha sonra uç kısmından içe doğru katlayalım. Ve hazırlamış olduğumuz iç harcımızdan ekleyelim. Ben iç harç olarak 500 gram beyaz peynir kullandım. Daha sonra hamurumuzu rulo şeklinde saralım. İlk böreğimize şekil verdikten sonra elimizle esneterek uzatalım ve tepsimizin boyutunda büyütelim. İkinci bezemizi de aynı şekilde açalım.
Daha sonra tekrar kenarlardan içe doğru katlayalım. Uç kısmından da içe doğru katlayalım. İçerisine peynirli iç harcımızdan ekleyelim ve rulo şeklinde saralım. Bütün bezelerimiz bitene kadar bu işleme devam edelim. Bütün bezelerimize şekil verdikten sonra kasemizin dibinde kalan yağı bir fırça yardımıyla hamurlarımızın her yerine gelecek şekilde sürelim. Ve daha sonra dilimlerimizin daha eşit olabilmesi için böreğimizi önce tam ortadan olacak şekilde dilimleyelim. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında alt üst ayarda üzerleri kızarana kadar böreklerimizi pişirelim. Ve el açması peynirli böreğimiz hazır arkadaşlar. Sunumunu da sizlerle birlikte yapmak istedim. Sizlere şöyle böreğimin dokusunu da göstermek istiyorum. Çıtır çıtır katları tek tek sayılıyor. Mutlaka bu tarifi deneyin derim. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.